Karslezetlerim.com'dan herkese merhabalar. Yeni sezon gravyer peynirlerimiz satışa sunulmuştur. Yeni sezon gravyer peyniri dememizdeki sebep geçen senenin yaz ayında üretilmiş olup bekletilme ve olgunlaştırma aşamasını tamamlayıp şimdi satışa sunulmasıdır. Gördüğümüz gravyer peynirinin olgunlaştığının en bariz kanıtlarından birisi gözeneklerini çok güzel bir şekilde açmış olmasıdır. Aşağı kısma da baktığımız zaman gördüğünüz gibi bir parmak kalınlığında gözenek açan peynirimiz olgunlaşma aşamasını tamamlamış demektir. Altın sarısı renkte olmasının sebebi, yani özellikle dikkati buraya çekmemizdeki sebep bu gravyer peynirinin yaz sütüyle elde edilmiş olmasıdır. Yaz sütünün özelliği nedir? Diğer süt kış sütüne göre daha daha yağlıdır. Peynirimizin ne kadar yağlı olduğunu size göstermek istersek şöyle elimizi gravyer peynirine süreriz. Görüldüğü gibi peynirimiz gerçekten yağlı. Gravyer peynirimizin iç kısmının altın sarı renkte olmasından ziyade bir de gördüğü gibi kabuğunun koyu kahverenkte olması gerekmektedir ki bu da olgunlaştığının kanıtlarından birisidir. İç kısmından oldukça sert, fakat iç kısmından ise bayağı yumuşak bir peynirdir gravyer peyniri. Sizler de yeni sezon gravyer peynirimizden sipariş vermek istiyorsanız web sitemiz üzerinden siparişinizi verebilirsiniz.